Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet. Evet arkadaşlar, bugün araba şey yapıyoruz, part iki. Ay, şöyle diyeyim. Göstereyim part iki araba oyunları. Evet arkadaşlar, bu, bu sefer öğretmenlik yapmayacağız. Kötüler iyilere karşı savaş yapacağız. Evet. Biz burayız. <coughs> Bakın biz şu büyükleriz. Şu şöyle göstereyim. Şu büyükleriz biz. Bunlar da diğer iyiler. Yani çok iyi görünüyor değil mi? Şöyle üstten çeksem. Çektim arkadaşlar. Şimdi bunları kaldıralım. Hadi atıyorum. Water water flip gibi ve düz durdu. Evet. Şimdi biz iyi bu taraf olduğumuz için en karşısı buraya koydum. Şimdi kötüler iyilere karşı. Sen şimdi şu an şu üçer üçer saldıracaklar, tamam mı? Ya maalesef birader. Sen hayırdır lan? Evet, birisini öldüremedi. Birisini bayılttı. <laughs> Ne oluyor lan? O öldü. O da öldü. Bak şu üçü öldü. Selamünaleyküm birader. Biz ne? Öldü bak. Şu öldü. De bu da öldü. Oha. En son boss'a on kişi saldıracak. Yani şu boss'a değil bu boss'a on kişi saldıracak. Evet, bunlar yendiler. Selamun aleyküm lan morlu. Hayırdır lan sen. Bu ölmüyor bu arada. Bu arada bu arkadaşlar ölümsüz. on bin on milyon canı var. Sen hayırdır lan. Öldü direkt. Sen hayırdır birader? Allah. Bu da öldü. Lan öldürdüm. <laughs> Var mı lan yenecek olan? Ha? Var mıdır? Aa, aa.
Şu anda öldü. Şu anda öldü. Öldü. Al dedi, öldü. O da düz durdu. Ne oluyor arkadaşlar? Var içimde düşen bunca güle ennet eyleme. Anım oluyorum. Şu ikisi öldü küçüklerden. Şu da öldü. O düz durmadı. Selamun aleyküm yeşil morlu. Moruk. Moruk niye zıplıyorsun lan? Allah moruk ya. Bu arada bizimkileri yeniyorlar bunlar. Ne oluyor? Buna, buna çok fazla kişi saldırıyor. Çünkü bu çok güçlü. Lan hayırdır lan? Ay. Bak. Bu arada bu öldü. Sen de lan. Uy. Bayılttı. Öldü şimdi. Lan. Bunun kardeşi olduğu için direkt öldü biraz. Evet. yedi kişiyi öldürdü arkadaşlar. Lan oğlum. Senin zaten az canın vardır. Evet. Selamünaleyküm birader. Oo, tekte üç kişiyi aldı. Tekte üç kişiyi aldı arkadaşlar. Bu arada iki saattir de bu video için uğraşıyorum. Like ve abone yaparsınız isterseniz. Evet, geliyoruz lan Uranca. Ulan oğlum öldü de bu üçü de öldü. Dördü birden öldü. Bir koyduları öldü. Allah. Ölmemiş lan. Hiçbir canları gitmemiş. Kaç kişi var lan burada? Burada, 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 burada. üç, altı, dokuz, on iki, on üç kişi. üç, üç, beş, üç, altı. Bir kişi kaldı şimdi, şimdi. On kişi kaldı şimdi, şimdi. Lan oğlum. Senin zaten az canın var hep ya. Aa, lan direkt öldü. Hiçbir hasar vuramadılar, öldü. Lan yine düzdü arkadaşlar, ne oluyor? Bu arada hep bunların hiçbir canı canları, canları gitmedi yani. Selamun aleyküm birader.
Aa, arkadaş alalım diyor. Onlar da evet diyor. Şimdi arkadaş oluyorlar. Evet. Şimdi bak buna bu on on dördü. Sen hayır. Evet arkadaşlar, bu bosslar herhalde savaşmak istemiyor. Alışkı doğru bodol sogol test ondan de firor. Kezdi fezdi mazan benim analları firor. Hmm. Aa. Alışkı doğru bodol sogol test ondan de firor. Kezdi fezdi mazan bizim analları firor. Pızdı pızdı. Evet. Evet, hayatta kalanlar var. Üç kişi öldü şu an. Buslar savaşmak istemiyor. Aa. Aa. Larısı doğru bol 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 ses sonunda nefro. Kezdi fezdi mazan bizim Kızdı kızdı bazan bağmışım. Lan. Hmm. Hmm. Kezdi kezdi mazan bizim. İkisi de ölmedi. Ölmemiş lan. Lan oğlum. Hadi bakayım. Öldü lan. Bu da öldü. Bu da öldü. Uy! Nerede? Evet. Bak bu çok güçlü araba. Hmm. Hmm. Ama hiçbir şey olmuyor buna. Uy, tekte atırdı lan. Tekte atırdı oğlum. Aga bu çok güzel araba ya. İyi ki almış aldım. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kazanan bu oldu. on kişiye daldı ve de hepsini öldürdü.